Kahramanmaraş'a on iki Şubat ilçesine hizmet etmek istiyorum inşallah. İnşallah. Tamam.
Biz buralıyız, Maraşlıyız aslında.
Desteklerinizi bekliyorum inşallah.
Ben senden alırım sana. Onu kurtuluş abi zaten alırım.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Nereden başkan baş gelecek var. Nere?
Böyle bir devletin bir şeyi durur mu?
Devletin devamlılığı esastır. Devletin devamlılığı esastır. Devlet seçimde de olsa, e, olağanüstü durumlarda olsa vatandaşına hizmet etmek zorunda. Ben belediye başkanı olduğumda bunun taahhüdünü veriyorum. Kapım sonuna kadar açık olacak. Belediyenin kapısı herkes herkesin derdini, sıkıntılarını yerinde çözeceğim. Ben köylere, kırsal kesim insanlara, mahallelerden birer tane personel alacağım. Hizmeti, hizmet esastır. Vatandaşa hizmeti yerinde yapacağım.
Ne oy vereceğim? Bu adam hiç para kapıya kadar geldi.
Saygılar sunuyorum.
Başkan adayımız Muharrem Bey.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Onukşubat Belediye Başkanı adayı Muharrem Çevik. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi şükür, iyi şükür. Sizleri sormalı, sizleri sormalı.
Saygılar sunuyorum. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Merhabalar, saygılar sunuyorum. Desteklerinizi bekliyorum inşallah.
Başarılar dileriz arkadaşlar.
on bin lira şu an emekli maaşı normalde. on yedi bin liraya tamamlayacağım. yedi bin lirasını belediyenin bütçesinden vereceğim. Çünkü bu imkanları var. Emeklilerimize, yaşlılarımıza bakacağız.
Ya belediyenin imkanları var tabii.
Var tabii ki. Ben her ay olmazsa iki ayda bir bütün mahalleler, yüz kırk mahallesi var, yüz kırk mahalleye gezeceğim. Çünkü çalışkanım.
İnşallah, İnşallah.
Çalışmak istiyorum, hizmet etmek istiyorum. Vatandaş için aday oldum ben. Vatandaşların temiz oylarıyla ben kazandığım zaman vatandaşlara ben hizmet edeceğim. Belediye Başkanı adayı. Merhabalar, Belediye Başkanı adayı. Her zaman saygınız var. Nasılsınız, iyi misiniz? İyiydim, nasıl? Kolay gelsin, şansınız bol olsun inşallah. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Kahramanmaraş'a hizmet etmemiz lazım. Sahip çıkmamız lazım. Kahramanmaraş'ı seven, Kahramanmaraş'ı Modern bir şehir yapmak için, vatandaşı sevdiğim için ben belediye başkanı oldum. İnşallah belediye başkanı kazandığımda sadece vatandaş için emrinde olacağım. Vatandaşın. Kesinlikle ne partinin emrinde olacağım, ne elit insanların, ne bir avuç zümrenin emrinde olacağım. Sadece garibanların, ezilmişlerin, kimsesizlerin sesi olacağım belediye başkanı olduğumda. Yardımcı olacağım inşallah. İnşallah. Peki, teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, sağ olun. Desteklerine bekliyorum inşallah. Kavak Göbelen'e benziyor. Kavak Göbelen. Kolay gelsin, sağ olasın. Kolay gelsin, bereketli olsun inşallah. on Şubat Belediye Başkanı adayım Muharrem Çevik. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Nasılsınız inşallah, bereketli olsun. Kolay gelsin. Gelecek Partisi, Saadet Partisi, Demokrat Parti ortak adayıyım inşallah. Peki, kolay gelsin, hayırlı işler. Görüşürüz, sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim, sağ olasın. Sağ ol. Bilinen durum bu. Merhabalar, merhabalar. Merhabalar. on üç Şubat Belediye Başkanı adayım Muharrem Çevik. Desteklerinizi bekliyorum. Hayırlı alışverişler diliyorum inşallah size. Hayırlı Ramazanlar. Ramazan-ı Şerif mübarek olsun. Ben adayım Muharrem Çevik.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Nasılsınız?
Elhamdülillah. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Allah iyilik versin.
Bayanlar ağırlıklı oldu ama çok fazla girmiyor.
Bayan üzerine evet.
Ne olmayınca işler nasıl inşallah.
Hayırlısı inşallah. Elhamdülillah şükrediyoruz.
Allah bol kazanç versin.
Allah razı olsun.
Desteklerinizi bekliyorum inşallah. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Ve aleykümselam.
Efendim ben abi.
Hoş geldiniz abicim. Merhabalar, hoş geldiniz.
Musa köyündenim ben de.
Evet.
Makine mühendisiyim, hizmet etmek istiyorum inşallah Kahramanmaraş on üç Şubat ilçesine. Çok güzel e, projelerimiz var. Gelecek Partisi, Demokrat Parti ortak ittifak adayım inşallah.
Saadet Partisi işte.
Peki, hayırlı işler diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
İnşallah abi.
İnşallah bir kesime değil de, partiye değil de vatandaşa ve herkese. İnşallah.
İnşallah abi hayırlı olsun.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Hayırlı olsun başkanım.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
İyisiniz inşallah.
Desteklerinizi bekliyorum inşallah.
Sağ olasın. Başarılar diliyorum inşallah.
on iki Şubat ilçesi kazansın inşallah. Vatandaşlarımız kazansın.
İnşallah hocam.
Hayırlı işler.
Peki sağ olasın. Güle güle.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Selamünaleyküm.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Aleykümselam.
Mustafa Bey, bölge koordinatörümüz.
Hoş geldiniz. Sağ olun, hoş geldiniz.
Sağ, sağ, sağ olasın.
Oturun vaktiniz varsa.
Teşekkür ediyorum. Geziyoruz ya. Vatandaş, esnaflarımız geziyor.
Rabbim kolaylık versin inşallah.
Sağ olun. Desteklerinizi bekliyorum inşallah.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Gelecek Partisi.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sağ olun. Evlenecek çiftlere şey yardımı yapacağız. Ee, evlenecek çiftlere e, düğün yardımı. Mesela evini biz kuracağız yani. O ne kadar mesela belediye başkanı olduğumda evlenecek çiftlere buradan mobilya, e, e, beyaz eşya dükkanda fiyatları öğreneceğim ve bu doğrultuda da bütün gençlere, durum olmayan gençlere evlenmelerini teşvik amacıyla ben destek olmak istiyorum. Ne kadar fiyatları burada?
yüz yirmi bin lira başkanım şey.
Buzdolabı, çamaşır, bulaşık, ankastre set. Ana, ana şeyler yüz yirmi bin lira ortalama.
Ankestres. Ana ana yani ana malzemeler yüz yirmi bin T L.
yüz yirmi bin lira. Yüzde yüz elli arasında mobilya çıkar.
Toplam üç yüz bin lira, üç yüz, üç yüz bin lira.
Toplamda üç yüz bin lira.
Bu da verilir belediyenin bütçesinde, hiçbir sıkıntı yok. Buradan ben Kahramanmaraş'ta on iki Şubat ilçesindeki evlenecek gençlere sesleniyorum. Eğer belediye başkanı adayı adayım şu anda, kazanmam halinde inşallah sizlere, gençlere evlilik paketi yardımını mutlaka vereceğim. Kira desteği de vereceğim. Kira yardımı da yapacağım. Çünkü evlen, ev, gençlerimizi evlenmede, evlenmeye teşvik edeceğiz inşallah. Teşekkür ediyorum. Peki, hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, kolay gelsin.
Umudunuz nasıl?
İnşallah yüksek, yüksek. Motivasyonumuz yüksek. Sizlerden aldığımız umut yok.
Umut biterse hayat biter.
Umut yok. Umut, umutsuzluğa kapılma yok.
Evet.
Biz
Kazanmak değil, umudu kaybetmek kaybettirir.
İnşallah biz kazanmak için yola çıktık. Vatandaş kazanacak, on iki Şubat kazanacak inşallah. Desteklerinizi bekliyorum.
İnşallah.
Mustafa Bey'le bölge koordinatörümüz Osmaniye. Bugün geldi kendisi.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Çalışmalarımız iyi. Çalışıyoruz. Arkadan destek istiyoruz.
Evet.
Sorunları dinliyoruz vatandaşlar. İnşallah güzel olacak. Makine mühendisiyim ben. Teknik bir insanım. Depremde biz de Kahramanmaraş'ı ayağa kaldırmak istiyoruz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Desteklerinizi bekliyorum inşallah. İyi misiniz?
Sağ olun, Allah razı olsun.
Hayırlı işler diliyorum. on iki Şubat Belediye Başkanı adayı Muharrem Çevik.
İnşallah.
Merhabalar, merhabalar. İyisiniz inşallah. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Merhabalar. Desteklerinizi bekliyorum inşallah. İnşallah. Gençlerle ilgili çok güzel projelerimiz var. İnşallah. Gençlere yaşam alanları, spor tesisleri, spor kompleksleri yapacağız. Her öğrenciye burs vereceğiz. Üniversitede, lisede, üniversitelere, yüksekokul okuyanlara, master yapanlara, doktora yapanlara belediyenin
Yani hiz, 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 hizmet olsun. Böyle artık bizim de şehrimiz gelişsin, biz başka bir şey istemiyoruz.
inşallah teknik teknik insanlara
Yani Mara- Maraş'ta yirmi yıldır e, bu sorun yaşanıyor. Başka bir derdimiz yok yani.
inşallah teknik insanlara teknik insanlara teknokratlara ihtiyaç var.
Veririz yine yardımcı olursa.
Şu anda Maraş yıkıldı. Tekrar yapılan, yap, yapmamız için, ayağa kaldırmamız için mühendislik, mimar, çevre şehir planlamacısı olması gerekiyor.
Aynen. Vallahi Allah razı olsun. Yani bizim de temennimiz zaten sadece o.
İnşallah.
Hala daha yolda bile paramparça.
Yapı, bir altyapı sıkıntılı, yollar sıkıntılı, şehirdeki binaların yapılmadığı, bunların hepsinin sorunlarını biliyoruz.
Evet. Evet. Aynen.
İnşallah bir bir çözeceğiz.
İnşallah Allah razı olsun. Sağ olun.
Peki, teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Kolay gelsin. Seçim çalışmalarımıza aralıksız devam ediyoruz. Bugün de Kahramanmaraş'a İl Koordinatörümüz Mustafa Saygılı Bey de geldiler. Onunla birlikte Kahramanmaraş'ın sorunlarını dinlemek, vatandaşların, esnafları çözüm önerilerimizde bulunmak üzere Kahramanmaraş'ın Azerbaycan Bulvarı üzerinde e, konteyner kentlerde e, esnaflarımızı ziyaret ettik. Esnaflarımızın durumları içler acısı. E, birçokları siftah edemeden evlerine gidiyorlar. Bunlardan yakındılar. E, biz tabii yerel seçimle ilgili konuşacak olursak, biz yerel seçimde vaatlerimizi bir bir vatandaşlarımıza anlatıyoruz.
Belediye başkanı olmamız halinde Kahramanmaraş'ta bir deprem oldu. altı Şubat depreminin üzerinden yaklaşık on üç buçuk ay geçmesine geçti. Halen daha esnaflarımız konteynerlerde. Biz teknik mühendis olaraktan e, bir teknik ve teknokratlarla birlikte Kahramanmaraş'ı tekrar yeniden inşa edeceğiz. Kahramanmaraş'ın e, fizibilitesinin çok iyi yapılması lazım. E, projelerinin, planlarının çok iyi yapılması lazım. Kahramanmaraş'ı yeniden ayağa kaldırmamız lazım. Bunun için sinyalizasyonlarıyla, yollarıyla, altyapısıyla, modern binalarıyla Kahramanmaraş'ı tekrar eskisinden daha iyi Avrupa ilçesi gibi bir ilçe haline getireceğiz. Dulkadiroğlu ilçemizde de, on iki Şubat ilçemizde de e, yıkımlar oldu, hasar oldu. Ama şu anda gelinen noktada sadece kat sayılarını düşürtmekle, sadece binaları güçlendirmekle bunlar yeterli değil. Biz Kahramanmaraş'ı modern bir ilçe haline getirmek için ellerimizi sıvadık, projelerimizi geliştiriyoruz. Raylı sistemlerin olması lazım. Kahramanmaraş'ın on iki Şubat ilçesinde e, çevre düzenlemelerinin, yolların, altyapının mutlaka gerçekleşmesi lazım. Bunlarla ilgili vatandaşlarımızla bugün sohbet ettik. Vatandaşlarımızın teveccühü çok iyi. Kahramanmaraş'ta mutlaka bir <coughs> değişim olması gerektiğinden yanalar. Teknik insanların Kahramanmaraş'ı yönetmesi gerektiğini beyan ediyorlar. Biz de kendimizi, projelerimizi ifade ettik. E, halkımızdan memnunuz. Halk da bizden memnun olur inşallah. on iki Şubat Belediye Başkanı yapması halinde Kahramanmaraş'ın on iki Şubat ilçesi kazanacak inşallah. Kırsal kesimiyle, kentlisiyle, Kahramanmaraş merkeziyle inşallah Kahramanmaraş'ı modern bir ilçe haline getirip yaşanabilir bir ilçe olması için elimden geldiğince mücadele vereceğim. Teşekkür ediyorum.
Merhaba herkese. Bugün e, Kahramanmaraş'a geldik. Osmaniye'den geldik. Ve Kahramanmaraş e, eski il başkanımız Muharrem Çevik Bey şu an on iki Şubat belediye başkan adayımız. Kendisine destek vermek amaçlı geldik. Maddi manevi her türlü destek için biz buradayız. Gelecek Partisi olarak teşekkür ediyorum.